Alo.
Ee, Sinan'ı aramıştım ben.
Evet, Sinan'ın telefonu.
Pelin sen misin?
Evet benim, bir şey mi vardı?
Sen bana Sinan'ı verir misin?
Ee, canım Sinan şu an çok meşgul. İşini halletsin, ben söylerim. Döner sana.
Bana bakar mısın sen? Aa, aa kapattı.
Sinan mı? Sinan yapmaz öyle şey.
Yok canım Sinan değil. Pelin denilen.
Ay bu kız gitmedi miydi Allah aşkına?
Ne bileyim anlamadım ben yani gitmişti ne güzel nereden çıktı ben bilmiyorum.
Allah Allah. Bu da bir acayip. Yani bunu da kapıdan atsak paçadan giriyor. Bu zamane kızları da iyice bir tuhaf oldular yani. Ayrıca görüyor canım. Yani belli ki sizin aranızda bir şeyler olacak.
Canım çekemediği için yapıyor zaten.
Heh. Ama yok öyle yağma. Benim ağzım yeterince yandı damattan. Gelin de öyle olmayacak.
İnşallah.
İnşallah. E bir tanecik oğlum var benim. Elbette ki ince eleyeceğim, sık dokuyacağım.
Bitsin o. Beğenmedin mi yoksa?
Hı, yok Ramiz Usta çok güzel olmuş da benim şekerle pek aram yoktur. Öyle bu da fazla geldi bana.
E, buncacık şey yenmez mi be kızım? Arkandan ağlar vallahi. E, bırakma onu. Sıyır.
Bu sondur Ramiz Usta.
E, bir haftalık malı atmışsın. <laughs> Helal olsun.
Ya sorma. Gelelim şu defter meselesine.
Ne defteri?
Az önce konuştuk ya Ramiz Usta. Babamın tarif defteri.
Ha.
Heh, işte ben bulamadım o defteri. Sende olabilir mi?
Olabilir.
Peki nerede olabilir?
Bilmem, yıllar var görmedim ben onu. Ama sen söyleyince şimdi şöyle hayal meyal hatırlar gibi.
Anlaşıldı. Bulamayacağız o defteri. Bu, bu o tatlı işte.
Ah, bu mu?
Altın kalp.
Evet, işte ben ben bunun tarifini arıyordum Ramiz Usta.
Ben de çok aradım ama artık <laughs> aklımın erdiği kadar yapıyorum. Babanınki gibi olmuyor.
Değil. Babamın yaptığı tatlıya benzemiyor.
Peki nesi eksik?
Ya babamın yaptığı tatlıyı yediğin zaman böyle sanki bahar gelmiş gibi. İnsanı gün batımında yakalayan bir meltem gibi bir şey. Anlatabiliyor muyum?
Yani o kadar güzel anlattın ki daha güzel nasıl anlatılır acaba?
Yani e, anlıyorsun değil mi? Böyle ferah bir şey.
Şey gibi mi? Böyle nane şekeri yediğinde olur.
Değil, hayır. O çok keskin bir tat. Bu, bu başka bir şeydi. Bunun sayesinde tatlı daha hafif oluyordu. Yani hamur işi bir tatlı yiyormuşsun gibi değil de sanki meyveli bir tatlı yiyormuşsun gibi.
Yaşa. Vallahi öyle oluyordu. <laughs> Çok güzel söyledin.
İşte ne koyuyordu içine de öyle oluyordu.
Bilsem koymaz mıyım ben onu?
Koyarsın Ramiz Usta.
Bence sen bulursun.
Öyle mi diyorsun?
Hı. Deneye deneye bulursun. Yani ana malzemesi belli sonuçta.
Ama o malzeme ne? Onu bulmak lazım.
Bulacaksın, ben inanıyorum sana.
Karını dinle Tankut.
Ee, Ramiz Usta, biz evli değiliz.
Arayı uzatmayın o zaman. Ayıptır. Gezdirme öyle el alemin kızını.
Ee, biz bir an önce gitsek iyi olacak. Yoksa <laughs> Ramiz Usta bizi ayaküstü evlendirecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.